Kiminin imanı artacak, kiminin de gavurluğu artacak. Bu da ne biçim konuşuyor diyecek, ayetleri de inkar edecektir. Ama biz tebliğ ile görevliyiz. Bir kişi Allah'a kızmasın haşa, sonra belayı bulmasın. Zaten dünyayı kaybetmişsin, bir de ahireti kaybetmeyesin. Dünyayı herkes kaybedecek zaten. Kralı da paşası da azdı. Herkes kaybedecek. Dünya fani. Ama mesele ahireti kaybetmemektir. Başına bir bela geldi diye beni mi buldu, nereden geldi, bu Allah da niye böyle yapıyor ya? Bu Cebrail Aleyhisselam da niye gidip Yahudileri sallamıyor da geliyor Müslümanları sallıyor? Zaten biz Cebrail Aleyhisselam'ı seviyoruz. Niye bize böyle yapıyor? Yahudiler Cebrail Aleyhisselam'a düşman. Gidip Tel Aviv'i bir sallasın. Tamam da senin benim siparişimle olmuyor ki bu işler. Allah Teala ne buyurdu? Kafirlere dünyada cennet hayatı yaşatacağım. Çünkü onların sonu ebedi cehennem. Müminlere dünyada zindan hayatı yaşatacağım. Çünkü dünya imtihan yurdudur. Keyfe göndermedim diyor. Ama biz Müslümanlar rotayı şaşırdık. Dünyada keyif arıyoruz, rahatlık arıyoruz. Ama bulamayacağımız bir şey. İnni vada'tu'r rahete fil cenneti ve'n-nâsu yatlubûnâ fid-dünya fekeyfe yecidûnâ. Ben rahatlığı cennete koydum Müslümanlar için. İnsanlar kalkmış rahatlığı dünyada arıyor. Nasıl bulacaklar Allah buyuruyor. Hadis-i Kutsi'de. Şimdi adama soruyorsun, ne yaptın hacı abi görmeyeli, şudur budur diyor. Ya uğraşıyorum, uğraşıyorum. Bir rahat edemedim diyor. Zaten ona cevap ne vermek lazım? Zaten edemeyeceksin. Sen de edemeyeceksin, ben de edemeyeceğim. Çünkü neden? Öküzün altında buzak bekliyoruz da ondan. Burası dünya ise biz de Müslümansak rahat edemeyeceğiz. Ha, başına bela gelmesini istiyorsan zikir, istiğfar, namaz,